Biz ilk olarak buraya içeriye giren bütün ham maddelerden buraya numune alma sondasının altına getiriyoruz. Daha sonra da burada araçların brandalarını açtırarak en az 3, 4 ya da 5 yerinden otomatik numune alma sondasıyla numune alıyoruz. Daha sonra da aldığımız numuneleri buraya geliyor ve buradan açıp NIR okutmayla sonuçlarına bakıyoruz. Daha sonra da ona göre değerlendiriyoruz. Burada NIR cihazında okutmasını yaptıktan sonra kimyasal ve fiziksel olarak kontrol ediyoruz. Fiziksel olarak gelen araçların sıcaklıklarına, haşere aktivitesi olup olmadığını, küf olup olmadığını bunları kontrol ediyoruz. Bunlardan herhangi birisi olumsuz çıktığı takdirde araç buradan geri gönderiliyor. Hiçbir şekilde kabul edilmiyor. Bir de kimyasal değerleri var. NIR cihazında okuttuktan sonra elimizdeki ham maddelerin besin değerleriyle örtüşüp örtüşmemesine göre elimizdeki ham maddenin üstüne indiriyoruz. Eğer ki elimizdeki besin değerleriyle örtüşmüyorsa farklı bir kodla farklı bir depoya indirilip kullanılmaktadır ürünler. Buradaki numuneyi de alıp diğer laboratuvarımıza gidiyoruz. Orada da yine aynı şekilde fiziksel, kimyasal ve de toksin sonuçları kontrol ediliyor. Ham madde ona göre değerlendiriliyor.